Başkanım şimdi Ekim ayını geride bıraktık. Kasım ayı geldi. 2022'yi de yavaş yavaş uğurluyoruz. İhracat rakamları da belli oldu. Sektörümüzün ihracatı nasıl gidiyor?
Ya, ihracat olarak 5 milyar dolara yaklaştık. Şu an üretim ihracatımız tabii ki çok önemli. Şu an geçen seneye göre külçe altın hariç üretimde %15 artıda gidiyoruz. Geçen seneye bakarsak ve bu seneyle karşılaştırırsak %3,5 gibi falan bir artıdayız. Şu an normal olarak iyi gidiyoruz. Tabii ki Mart fuarımızı, pardon Ekim fuarımızı yaşadık. Ekim fuarımızda şöyle bir şey oldu. Yeni yeni daha ihracatlarımızı tamamlıyoruz. Herhalde bu 2 ay Türkiye genelinde ihracat geri gelirken bizim ihracatımız yukarıya doğru ivme kazanacağına inanıyorum.
Başkanım biz fuarda hangi firmayla konuştuysak çok memnun ayrıldılar. Alım heyetleri konusunda da yine çok memnunlardı firmalar. Nasıl bir çalışma yürüttünüz ve Mart fuarı için de nasıl bir çalışma yürüteceksiniz?
Ya 700'e yakın bir oda kapattık. 1000'e yakın bir alım heyeti getirdik. Burada çok iyi yani bir 7 kişilik ekiple özel bir çalışma yaptık. Şu anda Antalya Fuarı'na hazırlanıyoruz biliyorsunuz. Antalya Fuarı'nda da şöyle bir şey yaptık. Bu 700 odamız ve 1000 kişiye alım heyetlerimize tekrardan geri dönüş sağlıyoruz. Hem teşekkür ediyoruz hem Antalya'ya davet ediyoruz. Antalya'da şöyle bir durumumuz var yani alana 80 tane firma sığdırabiliyoruz. Yani şu an 120'ye yakın talep var. Talebi karşılamaya çalışıyoruz ama alanımız bu kadar. Bunu da zaten kurayla yapacağız. Biliyorsunuz fuar konusunda ben biraz hassasım. O yüzden burada kim çıkarsa onlar hak kazanacak yani. Bu şekilde ilerleyeceğiz diye düşünüyorum.
Antalya fuarının formatı biraz farklı başkanım normal fuarlara göre. Orada biraz daha böyle direkt müşteriler çağrılıyor. Yine aynı şekilde mi devam edecek? Geçtiğimiz yıllardaki gibi mi? Aynı format mı devam edecek?
Zannedersem son 2 gün Türkiye'den, sektörden olan kuyumcularımız olsun, toptancılarımız olsun onları da davet edeceğiz gibi gözüküyor şu anki durumumuza göre. Ama zaten alım heyeti 1000'in üzerinde bir alım heyeti gelecek gibi görülüyor. Bence son 2 günde sektörümüzü de davet edersek oradaki Katılımcıların daha iyi bir iş yapacağına inanıyorum ben.
Meksika'daki temsilci çalışmalarına başlamıştı. Yine var mıdır diğer ülkelerle ilgili çalışmalar ihracat açısından, ticaret açısından?
Şu an ilk etapta Los Angeles ve Miami'ye bir temsilci atıyoruz. Görüşmelerimiz devam ediyor. Onları da atadıktan sonra zaten biliyorsunuz seçim zamanı 3 veya 5 kişi temsilciler koyacağız. Onlarla sektörümüz görüşecek, kendini geliştirecek demiştik. Bunu da uyguladık gibi düşünüyorum yani.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim tabii şimdi Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi olduğunuz için size ihracat da sormak istiyorum. 2022'yi yavaş yavaş bitiriyoruz. Nasıl gidiyor özellikle ihracat rakamları, hedefler tutuyor mu?
Bildiğiniz üzere dün Sayın Bakanımız Mehmet Muş'un öncülüğünde İhracatçılar Birliği, Türkiye İhracatçılar Meclisi binamızda Ekim ayının rakamlarını açıkladık. Ekim ayında genel ihracatımız 21,3 milyar dolar, Türkiye'nin genel ihracatı ve bu sene bu ay otomotiv sektörü daha önceki liderliğini sürdürdüğü sıralamada bu sefer ilk defa öne geçti. Kuyumculuk sektörü de ciddi olarak ihracatlarına devam ediyor. Önümüzdeki son 2 ayda da geçen sene oranla her ay çok şükür sektörümüz üzerine koyarak bu seneyi bitiriyor. Önümüzdeki aylarda da bu ivmenin devamını görüyor olacağız umarım.
Son olarak Antalya organizasyonunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Antalya'da bir organizasyon olacak. Biraz farklı bir format o fuar. Bu sene nasıl olacak? Kaç alım heyeti davet edeceksiniz? Kaç firma katılıyor? İlgi nasıl?
Şöyle söyleyeyim, bildiğiniz üzere bizim hedeflerimizden en önemlisi üzerine inşa ederek devraldığımız yönetimi üzerine bir tuğla koyarak inşa ederek devam ettirmekti. Ve bunun da becerebildiğimizi, yapabildiğimizi en son Ekim fuarında gösterdik. 700'ü aşkın alım heyetini ülkemizde ağırladık. Aynı minvalde Ocak ayında düzenlenecek Antalya Alım Heyeti'nde de hedeflerimizi daha önceki hedeflerin üstüne yerleştirdik ve çıtayı daima ileri taşımaya söz verdik biz sektörümüze. Ve bu minvalde tekrar ediyorum, daha önceki 60 olan katılımcı sayımızı ilk etapta 80 ve 90'a çıkarmayı hedefledik. Geçen seneki başvurulardan çok az bir iptal söz konusu. Fakat onun yerine çok daha fazla sayıda bir talep söz konusu. Bu butik olarak düzenlenmiş bir alım heyeti projesiydi. Ona rağmen yüzde 25 oranında arttırdık bu sene bu sayıyı ve 80 ile 90 arasında bir katılımcıyı hedefliyoruz. Katılımcılarla beraber ziyaretçi sayıları çoğalacak ve kısmetse her sene dediğim gibi çıtayı üste çıkararak alım heyetindeki tüm katılımcılarımızı ve alıcılarımızı memnun bir şekilde ağırlamak istiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.